Merhaba, ben Tuna. Yatsan'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'de yalnızca Yatsan bünyesinde bulunan Amerika'nın en çok tercih edilen yatak markalarından Sealy'nin Maple Grove modelinden bahsedeceğim. yüz kırk yıllık tecrübeye sahip Sealy, yataklarını dünyada elli farklı ülkeyle buluşturuyor. Sealy'nin bu başarısındaki en büyük katkı Ar-Ge çalışmalarını yataklarına benzersiz teknolojik gelişmelerle entegre etmesidir diyebiliriz. Günümüz yaşam şartları nedeniyle var olan stres, sürekli yaşanan ağrılar ve diğer birçok problemin ortadan kaldırılması için çalışan Sealy, patentini aldığı postürpedik teknolojisini geliştirmiş. Gelin sadece Sealy'nin geliştirdiği postürpedik teknolojisi nedir yakından bakalım. Sabahları yataktan kalktığınızda sırt, bel bölgenizde ağrı yaşıyor musunuz? Cevabınız evetse Sealy bu ağrıların sebebini araştırmış ve yatağa yattığımız andan itibaren vücut ağırlığının yüzde ellisinin vücudun orta bölgesinde yoğunlaştığı sonucuna ulaşmış. Bu doğrultuda vücutta ağrı yapan, uykuyu ızdıraba çeviren bu deneyimi ortadan kaldırmak için dünyaca ünlü ortopedi uzmanları ve doktorlarla birlikte çalışmış. Sonucunda vücudun en ihtiyaç duyduğu yerde, yani orta bölgesinde ilave destek sağlayan özel bir katman geliştirerek postürpedik teknolojisini ortaya çıkarmış. Sealy Maple Grove'da bulunan bu patentli teknoloji vücut ağrılarının yoğunlaştığı bel ve sırt bölgesine ilave bir destek sağlar. Ayrıca Maple Grove yatakta paketler içine yerleştirilmiş özel diamond yaylar bulunur. Diamond yaylar sayesinde farklı boy, kilo ve uyku pozisyonlarına sahip çiftler birbirini rahatsız etmeden kesintisiz uyuyabilir. Ek olarak diamond yay sistemi ve postürpedik teknolojisi ile vücut ihtiyaç duyduğu her noktadan mükemmel biçimde desteklenir. Eğer Sealy Maple Grove yatağı tercih edecekseniz yatağın diğerlerine göre biraz daha yüksek olduğu ayrıntısını gözden kaçırmamanız gerekir. Çünkü Maple Grove yatakta yataktan bağımsız yapısı ve bedene tam uyum sağlayarak benzersiz bir rahatlık sunan bir yatak pedi bulunmaktadır. Bazı insanlar yatak pedlerine karşı ön yargılı olsalar da Maple Grove'da bulunan yatak pedi vücut hatlarının şeklini alabiliyor. Bu da farklı bireylere farklı ortopedi sağlıyor. Böylelikle sırt üstü uyuyan da yan yatan da bu yataktan memnun olabiliyor. Maple Grove'da kullanılan yatak pedinin bir diğer özelliği ise vücut yatay konumdayken ihtiyaç duyduğu desteği sağlaması ve uyku esnasında sağa sola dönmeleri en aza indirerek gereksiz yere uyanmaları azaltmasıdır. Böylece uyku kalitenizdeki değişimi ilk günlerden itibaren hissedebilirsiniz.
Tek taraflı kullanıma sahip olması bazılarına bir dezavantaj gibi gözükse de aslında dayanıklı kumaş ve malzemesi ile Sealy Maple Grove sizleri sürekli yatak çevirme gibi bir yükten kurtarır. Orta sert yumuşaklığa sahip bir yatak seviyorsanız aradığınız yatağı bulmuş olabilirsiniz. Ayrıca içeriğinde kullanılan pamuk katmanı nefes alan bir yatağınızın olmasını sağlar ve terlemeyi azaltmaya yardımcıdır. Unutmayın ki sizler için en iyi yatak en rahat ettiğiniz yataktır. Buradan ilhamla en iyi uyku deneyimini yaşamanız için online'da ya da mağazalarda satın aldığınız yataklarımızı evde yüz gün boyunca deneyebilirsiniz. Tüm bunlara ek olarak Yatsan'da yatakların garanti süresi normalde iki sene ile sınırlıdır. Ancak size güzel bir haber vereyim. Satın aldığınız yatağın garantisini Yatsan C R M sistemine kaydolarak tam beş yıla çıkartabilirsiniz. Hemen şimdi sizler de Yatsan mağazalarından ya da yatsan nokta com adresinden sipariş vererek Yatsan konforuna hızlıca ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi için yatsan nokta com'u ya da Yatsan mağazalarını ziyaret edebilirsiniz. Yatsan'ın yeni videolarından haberdar olmak için Yatsan YouTube kanalına abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.